Türkiye siyasetinin içinden geçtiği durum dış politika bağlamında da ele alındığında şunu görüyorsunuz. Şu an Türkiye'de iki blok oluşmuş söz konusu. Bir Erdoğan'a destek verenler, bir de Erdoğan karşıtı blok. Tabii ki de bu biraz sonra söyleyeceklerimde tabanlara ayırıyorum. Yönetimler olarak söyleyeceğim. Bir tanesinde işte mavi vatanı savunan, Türkiye'nin milli çıkarlarını savunan, evet reform, demokrasi, Avrupa Birliği ilişkiler, Amerika ile ilişkiler, Rusya ile ilişkiler ne derseniz deyin. Bunda merkeze Türkiye'nin milli çıkarlarını alarak uzlaşmacı bir dille siyaset yapmak isteyen bir taraf var. Diğer tarafta da Türkiye'nin milli çıkarlarını ve özellikle mavi vatanda, Suriye'nin kuzeyinde ve kendi bölgesinde ki bütün haklarından, kendisini de meşru olarak müdafaa edebileceği bütün hususlardan vazgeçmesi karşılığında anlık bir sıcak para girişiyle, tıpkı Mısır'a hani nasıl belli bir dönem refah sağladılar Sisi'nin elini rahatlatmak için, bu şekilde işte Batı blokundaki küreselcilerle iş tutmak isteyen bir yapı var. Mesela burada sadece İYİ Parti'yi baz almayalım. Mesela Deva Partisi. Deva Partisi Bahadır Erdem meselesine ilişkin en ufak bir açıklama yaptım. Bahadır Erdem diyorum. Ali Mahir Başarılı'nın ordu satılmıştır lafına ilişkin en ufak bir açıklaması var mı? Deva Partisi'nin bizim Libya meselesine ilişkin herhangi pozitif veya negatif bir açıklaması var mı? Şimdi bunlar hep ne diyor? Biz ekonomiyi düzelteceğiz, biz geleceğiz, reformlar yapacağız, demokrasi yapacağız, demokrasi noktasında çok ciddi adımlar atacağız diyor. Bunların acaba bütün dış güçlerden bağımsız, müstakil olarak kendilerin bu anlamda bir programı var mı? Bir ekonomi programı var mı? Bir demokrasi programı var mı?
Bir saptama yapmama izin verir misiniz?
Bir hukuk programı var mı?
Bak dediklerinizi.
Bu partiler şu an tamamen şu siyaseti izliyorlar. Batı Türkiye'ye çok ciddi bir ambargo uygulasın ekonomik olarak ve Türkiye'yi mavi vatanda, Suriye'nin kuzeyinde, yani uzun vadede Türkiye'nin ekonomisine inanılmaz bir katkı sağlayacak ve Türkiye'nin bölgede güçlenmesini ve her açtığı cephede kendi meşru haklarını müdafaa etmek açısından her açtığı cephede ona koz olabilecek bütün hususlardan vazgeçelim. Batı'yla onların istediği çerçevede uzlaşalım. Sonra buna işte liberal değerler kapsamında bir demokrasi ve hukuk reformu kılıfı biz gelince uydururuz. Onlarla işte onların bize sağladığı çok ciddi bir sıcak para girişiyle gerekirse IMF'le de anlaşırız. İşte yüksek faiz, düşük kur kapsamında ithal ikameci politikalarla ilerleriz ve Türkiye'yi kendi işte orta gelir tuzağına hapsolmuş bir şekilde ne uzalan ne kısalan bir şekilde götürürüz istiyorlar. Bu yüzden Sayın Erdoğan'ın bütün özellikle dış politikadaki bakın hamlelerine temelde karşıtlık ona. İç politikada yaptıkları tazyik aslında dışarıda onun elini güçlendirmemek adına.